İşgalci İsrail Gazze'deki binaları bombalamayı sürdürüyor. Özellikle yüksek katlı binalar katil Netanyahu hükümetinin hedefinde. Görüntüler Gazze'nin batısında kayda geçti. İsrail savaş uçakları El Taybe Kulesi'ni bombalayarak tamamen yıktı. Onlarca ailenin yaşadığı bina saldırıyla birlikte yerle bir olurken iki kişi şehit oldu, çok sayıda kişi de yaralandı. İsrail ordusu tam işgal planını devreye soktuktan sonra kenti kuşatma altına aldı. Kentteki binaların yıkılması için de bombardımanlarını gece gündüz sürdürme kararı aldı. Sadece son üç günde Gazze'de toplamda iki yüz dokuz daire içen beş yüksek katlı binayla üç yüz elliden fazla çadırı bombaladı.